Benim Tarzım Mutfağa hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi kıymam var. Suyunu çekti. Zeytinyağımı bıraktım. Burada bol soğan doğradım. Size bugün patlıcanlı, kabaklı, yeşil biber, yani yaz sebzeleriyle böyle aslında güveç değil kıymayla yapacağım. Oturtma gibi karışık böyle sebzelerden oturtma yapacağım inşallah. Kıymamı attım. Şimdi patatesten önce pardon soğanlarımı koyacağım. Evet, soğanlarımı koydum gördüğünüz gibi. Biraz ben sarımsak da koydum lezzet versin diye. Bunu biraz kavuracağım. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi patateslerimi koyacağım. Sırayla kavura kavura yapıyorum ben. Sarımsaklarımı aralara serpiştireceğim. Sonra da kabak ve patlıcan. En üstte de yeşil biber, domates koyacağım. İnşallah bu soğanım kavrulduktan sonra biraz salça da koyacağım. Salçayı gerçi ben en üstte koyuyorum. Kavurmuyorum çok. Bu şekilde devam edeceğim. Evet, soğanlarım biraz kavruldu. Gördüğünüz gibi patateslerimi koyuyorum. Hadi bismillah. Patateslerimi koyduktan sonra bunu da biraz kavuracağım. Bu arada arasına biraz sarımsak yapayım. Böyle aralara hep sarımsakları koydum mu daha, daha lezzetli oluyor. Bunu da biraz kavurduktan sonra patlıcan, kabak, biber, domates diye bitiriyorum. Evet, burada biraz sarımsağım var. Şimdi patlıcanlarımı koyuyorum. Patlıcanlarımı koydum. Bunu da biraz kavurmuş gibi yaptıktan sonra burada gördüğünüz kabağımı koyacağım inşallah. Evet, biraz ben pul biberi atıyorum. Lezzet veriyor. Biraz kimyon. Patates var çünkü. Karabiber ve kekik. Kekik de attım. Bu kadar. Şimdi de patlıcanlarım da kavruldu. Kabaklarımı yine içinde sarımsağım var. Sarımsakları böyle hep aralara ayrı ayrı atıyorum. Böyle kavurarak yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Evet, biberlerimi de bırakıyorum. Evet, biber domatesimi koydum. Çok az da salça koydum. Yarım yemek kaşığı kadar salça koyuyorum. Suyumu da bırakayım. Hepsini kavurarak yaptım. En üstüne böyle yeter bu. Şimdi biraz bu piştikten sonra tuzumu en son ben pişmeye yakın koyuyorum. Biraz da ben içine tereyağı bırakıyorum böyle. Güzel oluyor. Böyle ha. Tuzumu da pişmeye yakın bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi inşallah çok lezzetli olacak. Evet. Çok az. Evet, gördüğünüz gibi izleyeceğimiz kıymalı türlüm servise hazır. Çok güzel oldu. Çok lezzetli. Herkese afiyet olsun diyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hayırlı akşamlar.